Rüyada polis görmek rahmete vesile olacak gelişmelere, insanları yönlendiren, onlara iş öğreten ve öncülük ederek yol gösteren kişi konumuna geleceğine, yaşanan tartışmaların tatlıya bağlanacağına, ailesi ile birlikte hareket edeceğine, yeni bir işe girileceğine, kazanılan başarılar sayesinde üst bir mevkiye terfi edileceğine, hayırlı bir kısmet ile mutlu bir evliliğe adım atılacağına, neredeyse görülmemiş büyük başarılara imza atacağına yorulmaktadır. Rüya tabiri sözlüğüne göre rüya sahibi kimsenin para ve mutluluk konusunda hiç sıkıntı çekmeden, huzurlu, sağlıklı bir hayat süreceğine, küçük sermaye ile yola çıkılan işlerden önemli oranda kar elde edileceğine, bol kazanç getirecek bir işe girileceğine, uzun bir süreden beri düşünülen bir çalışmaya girileceğine, merhameti sayesinde her canlıya ihtimam göstereceğine, hem yeni yerler göreceğine hem de ekmek sahibi olacağına işaret eder. Rüyada abimi polis görmek çok iyi günler göreceğine, kendini rahatlamış, hafiflemiş, mutlu ve deyim yerindeyse adeta yeniden doğmuş gibi hissedeceğine, aile hayatının hiç olmadığı kadar güzel olacağına yorulmaktadır. Rüyada adliyede polis görmek insanların iyiliği, doğruluğu ve güzelliği bulabilmesi için onlara yol göstereceğine, dünya malı için hiçbir zaman itibarını zedeleyecek işlere girmeyeceğine, kırgınlıkların geçeceğine delalet etmektedir. Rüyada ağlayan polis görmek sorunlarını sevdiği kişilerden alacağı destek ile kısa bir zaman içinde ortadan kaldıracağına, sevdikleri ile aradaki bağların daha da sağlamlaşacağına, herhangi bir sağlık sorunu çekmeyeceğine alamettir. Rüyada ahlak polisi görmek maddi durumunun her geçen iyiye doğru gideceğine, hayır getirecek bazı çalışmalar gerçekleştireceğine, çalışmalarının artacağına inanılmaktadır. Rüyada Alman polisi görmek aile hayatında çok güzel gelişmeler yaşanacağına, bereket ve zenginlik sahibi olacağına, gönül hoşluğu içinde olacağına alamet ettiğine inanılır. Rüyada ambulans polis görmek çok kısa bir süre içinde yaşanan bütün sorunların ortadan kaldırılacağına, her isteklerinin yerine geleceğine, hayatının geriye kalan kısmını dikkatli bir şekilde planlayacağına ve bu sayede huzur dolu günler geçireceğine yorumlanmaktadır. Rüyada Amerikan polisi görmek iş hayatında alınacak riskler sayesinde çok iyi bir mevkiye gelineceğine, eline geçen fırsatları değerlendirerek çok güzel işler gerçekleştireceğine ve çok istediği bir hayalini gerçekleştirmek için bazı girişimlerde bulunacağına, işlerinin çok hayırlı ve güzel bir hal alacağına delalet ettiği söylenir. Rüyada araba kullanırken polis görmek huzurunun, sağlığının ve mutluluğunun yerine geleceğine, bir başarısının keyfini kutlama ya da eğlence yaparak çıkaracağına, yeni gireceği sosyal ortamlara alışma sürecinde hemen uyum sağlanacağına işaret ettiği söylenir. Rüyada araba sürmek polis görmek yaşamının kusursuz denecek kadar eksiksiz hale geleceğine, iş hayatına atılarak çok büyük çalışmalar gerçekleştireceğine, yeni işlere atılacağına alamettir. Rüyada arabada polis görmek bir işten ekmek yiyeceğine, mutluluğunun daim olacağına, evlilik kararı verilip aynı çatı altına girileceğine alamet ettiğine inanılır.
Rüyada Arap polis görmek sorunlarının yakın bir zaman içinde sona ereceğine, arkasından gizli iş çevirenlerin IP'liklerini pazara çıkaracağına, rızkının genişleyeceğine inanılır. Rüyada asker ya da polis görmek zarar getirebilecek bir işten az da olsa bir kazanç elde ederek çıkılacağına, zor günlerin biteceğine, çok büyük menfaatler kazanacağına yorumlanır. Rüyada atlı polis görmek gözünün yükseklerde değil sadece mutlulukta ve huzurda olacağına, yolcu ve gurbette ise vatanına dönmeye, işlerin her zaman rast gideceğine ve mutlu olunacağına inanılmaktadır. Rüyada babayı polis görmek üç kağıtçı birisinin başka kişilere kötülük yapmasın diye önüne geçeceğine, sağlık durumunda meydana gelen sorunların tedavi edileceğine, hayırlı insanlarla ahbaplık kurulacağına işarettir.